YapayCast'e hoş geldiniz. Bugün Türkiye gündeminde oldukça yankı uyandıran hassas iki konuyu konuşacağız. İlki Abdullah Öcalan'ın bu umut hakkı talebi meselesi, diğeri de T B M M'nin sosyal medya hesabından yaptığı Kürtçe paylaşım ve etrafındaki tartışmalar.
Evet, gerçekten de çok konuşulan iki konu. İkisinde de yani farklı farklı tepkiler, yorumlar var. Bir tarafta hukuk, vicdan gibi sınırlar konuşuluyor. Diğer yanda da işte siyasi zamanlama, temsiliyet gibi konular ön planda.
İstersen e, ilk olarak Öcalan'ın talebiyle başlayalım. Yani bu talebin özellikle on binlerce insanın e, ölümünden sorumlu tutulan bir kişi için toplumsal adalet duygusu açısından, mağdurların acıları açısından pek kabul edilebilir olmadığı yönünde çok güçlü bir görüş var. Ben biraz bu perspektifin altını çizmek istiyorum açıkçası.
Ben ise hani meselenin siyasi boyutuna, özellikle zamanlamasına odaklanmak gerektiğini düşünüyorum biraz daha. Talebin kendisinden ziyade bu neden şimdi gündeme geldi ve yani bunun hangi siyasi dinamiklere hizmet etme potansiyeli var? Bunlar bence kritik sorular. Bu zamanlamanın pek de tesadüfi olmadığını düşündüren işaretler var gibi geliyor bana.
Ya tabii talebin yarattığı infial çok anlaşılır. Yani binlerce insanın hayatına mal olmuş bir süreçten bahsediyoruz ve bu kişinin hani bir tür iyileşme iması taşıyan umut hakkı gibi bir kavramla anılması bile e, başlı başına bir sorun teşkil ediyor. Geçmişte atılan bazı adımların, işte asmayalım, besleyelim gibi yaklaşımların bugün bu taleplere bir nevi zemin hazırladığı eleştirisi de var, sıkça duyuyoruz bunu. Bu durum yani adalet ve cezanın anlamını da sorgulatıyor insana.
Vicdani ve ahlaki boyut çok net. Yani ona bir itirazım yok, olamaz da zaten. Ancak siyaset analizinde bu neden şimdi sorusu hep kilit rol oynar bilirsin. Yani bu talep belirli siyasi aktörler tarafından mı özellikle gündeme taşınıyor, yoksa belirli bir siyasi konjonktürün e, doğal bir sonucu mu? Bu önemli. Mesela bu durumun Kürt siyasetinde şey Selahattin Demirtaş gibi figürleri biraz daha geri plana itip Öcalan'ı tekrar merkezi bir figür yapma stratejisinin bir parçası olup olmadığını da sorgulamak gerekiyor bence.
Siyasi strateji ihtimali olsa bile, yani bu tür tartışmaların terörle mücadelede verilen onca kaybın, yaşanan toplumsal travmaların üzerini örtme riski taşıdığını da göz ardı edemeyiz ki. Peki ya hayatını kaybedenlerin hakları ne olacak sorusu sürekli yankılanıyor toplumda. Bu talebe sempatiyle yaklaşmak ya da kapı aralamak gelecekte benzer durumlar için tehlikeli bir emsal oluşturmaz mı? Yani bunun sonu nerede duracak?
Bu çok meşru bir endişe kesinlikle. Toplumsal tepkinin, hassasiyetlerin göz ardı edilmesi mümkün değil. Fakat diğer taraftan bakınca da bu konunun sürekli böyle gündemde tutulmasının belirli siyasi hedeflere hizmet eden bir araç olma potansiyeli taşıdığını da görmek lazım belki de.
Yani Öcalan figürünün farklı siyasi hesaplar için bir tür kaldıraç olarak kullanıldığına dair analizler de var. Bunlar da yabana atılamaz. Bu satranç tahtasındaki bir hamle de olabilir pekala.
Evet, bu konunun sıcaklığını koruyor derken bir diğer önemli tartışmada meclis koridorlarından sosyal medyaya taştı. T B M M'nin resmi X hesabından yapılan ve sadece Kürtçe olan o paylaşım. Burada da tabii ilk akla gelen anayasanın üçüncü maddesi oluyor. Türkiye Devleti, dili Türkçedir. E şimdi devletin en üst yasama organının resmi iletişim kanalında sadece başka bir dilde, yani Türkçe dışı bir dilde paylaşım yapması, anayasanın hem ruhuna hem lafzına aykırı bulunuyor. Bu durum doğal olarak bölücülük endişelerini, tepkilerini tetikledi. Devlet ciddiyetiyle bağdaşmadığı yorumları da yapıldı haliyle.
Anayasa maddesi açık, evet, onda bir şüphe yok. Fakat burada şöyle farklı bir yorum da devreye giriyor. Bazıları diyor ki, anayasa devletin resmi dilini belirliyor ama parlamentoda milletvekillerinin veya meclisin vatandaşlara yönelik farklı dillerde iletişim kurmasını doğrudan yasaklamıyor. Yani tepkinin anayasal bir kaygıdan çok Kürtçenin kendisinin kamusal alandaki görünürlüğüne yönelik olduğu iddiaları da var. Hatta geçmişte benzer adımları atan siyasetçilere zamanında nasıl eleştiriler yöneltildiği hatırlatılarak bir tutarlılık sorgulaması da yapılıyor. Hani bir ikiyüzlülük tartışması gibi.
Niyet okumak zor tabii ama yani devlet kurumlarının, özellikle de T B M M gibi sembolik önemi bu kadar yüksek bir kurumun attığı her adımda anayasaya ve yerleşik timüllere azami özeni gösterilmez mi? Vatandaşların önemli bir kısmının anlamadığı bir dilde tek başına yapılan bir paylaşım, iletişim amacı mı güdüyor yoksa başka bir mesaj mı veriyor? Bu da bir soru işareti. Bir de tabii bu durumun Lazca, Çerkezce gibi diğer bölgesel diller içinde bir kapı aralayacağı endişesi dile getiriliyor.
Belirli bir seçmen grubuna yönelik siyasi bir jest olduğu, hatta belki bir oy kazanma hamlesi olduğu yorumları oldukça yaygın. Bunu görüyoruz. Ancak madalyonun diğer yüzünde de bunun Türkiye'nin çok dilliliğinin hani gecikmiş bir kabulü olduğunu, asıl sorunun dillerin inkarında yattığını düşünenler de var. Tarihsel olarak bakınca Leyla Zana'nın meclisteki o yemin krizinden bugüne gelinen noktaya bakıldığında Türkiye'nin bu konudaki yaklaşımının zaman içinde nasıl evrildiğini görmek de mümkün. Belki de bu sancılı bir normalleşme sürecinin bir parçasıdır, kim bilir.
Anlaşılan o ki hem Öcalan'ın talebi hem de meclisin o paylaşımı Türkiye'nin derinlerde yatan fay hatlarını, yani kimlik, adalet, hukuk ve siyaset eksenindeki o karmaşık ilişkileri bir kez daha yüzeye çıkardı. Bir yanda travmalar var, anayasal ilkeler, vicdani sınırlar var, diğer yandaysa siyasi gerçeklikler, hak talepleri ve bir temsiliyet arayışı var.
Oldukça karmaşık bir tablo.
Kesinlikle. Her iki olay da kendi bağlamları içinde Türkiye'nin kimlik siyasetiyle, kendi geçmişiyle ve anayasal düzeniyle nasıl yüzleştiğine dair e, önemli ipuçları sunuyor aslında. Tek bir doğru yanıtın olmadığı, farklı farklı bakış açılarının konuyu daha derinlemesine anlamamıza yardımcı olduğu karmaşık meseleler bunlar. Üzerine daha çok düşüneceğiz gibi duruyor.
YapayCast'in bu bölümünün sonuna geldik. Eğer bu sohbeti beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve, ve yorum bırakmayı unutmayın. Yeni bölümlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca tamamen yapay zeka ürünü olduğumuzu belirtmek isteriz ve bu konuştuğumuz konu da yapay zekamız tarafından analiz edilmiştir. Yeni bir bölümde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Hoşça kalın.